Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün sınavlarım bitti ve yeniden video çekmeye devam ediyorum. Vizelerim bitti, iyi geçti hepsi. Bugün size e, C plus plus dersinde, daha doğrusu C plus plus sınavında hocanın bize sorduğu akış diyagramı sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Soru şöyleydi: klavyeden girilen n tane değerin beşe bölünebilenlerin toplamı ve adedini bulan programın algoritmasını çizin. Hemen çizmeye başlayalım. Soru biraz zordu bence. Ama bakalım benim yaptığım doğru olmuş mu? İlk önce e, toplam diye bir değişkene sıfır değerini atadım. Bu bize e, beşe bölünebilen sayıların toplamını verecek. Daha sonra e, sayaç diye bir değişken atadım. Bu da beşe bölüne, e, klavyeden girdiğimiz sayıları sayacak. Ona da sıfır atadım. Daha sonra S diye bir değişken atadım. Bu da bize beşe bölünebilenlerin adedini sayacak. Daha sonra şöyle bir değişken atadım. Ee, bu n bize kaç tane sayı gireceğiz onu söyleyecek. Daha sonra sayıyı gir. beşe bölünecek sayıyı gir diye bir değişken atacağız. beşe gir. Bu da x olsun. Şimdi biz kontrollerimizi yapacağız. Şuradan şöyle ilk önce işlem yaptıracağız. Ee, x mod beş diye bir işlem yaptıracağız. Daha sonra bunu t değişkenine atayacağız. Eğer t'miz sıfırsa, yani beşe böl, beşe bölündüğünde kalan sıfırsa, yani beşe tam bölünebiliyorsa, hoca tam olarak bize bunu sormuştu. Evetse şu işlemleri yapsın.
Toplam artı x. Ve bunu yeni toplam değişkenimize atasın. Daha sonra sayacımızı bir artırsın. Ve bunu da sayaç değişkenimize atasın. Daha sonra beşe tam bölündüğü için s değişkenimizi de bir arttırsın. Bu işlemleri yaptıktan sonra yine bir kontrol yapacak. O da şu olacak. Ee, şurada girdiğimiz n sayaçtan, e, küçükse bir x değeri daha girecek. Ee, sayaç küçüktür n ise küçüktür n ise e, da devam edecek x değeri girmeye. Yani çünkü mesela üç tane değer gelecek dedik. Bir tane girdi. Sayaç küçüktür n. Bir daha girecek. Geldi. E, iki yine küçüktür üçten bir daha girecek. Üçüncü de artık son, sonlayacak işlemi. Sona erdirecek. Şimdi bunlar T sıfır ise yapılacak işlemler. T sıfır değilse yapılacak işlemler şu. S'yi bir arttırmaya gerek yok. Çünkü beşe tam bölünmüyor. Sayacı bir arttıracağız. Ee, toplamı arttırmaya gerek yok. Çünkü beşe tam bölünmüyor. Bu kadar. Sayacı bir arttırdıktan sonra bir daha sayacı kontrol edecek. Yine bunun eveti, e, x değerine gir diyecek. Hayır'ı da yazdır değerine. Artık çıkış değerlerini de yaptıralım. Ee, eğer şu evetse, yani sayaç küçüktür n ise dediğim gibi x'e girecek. Hayırsa bize artık toplam sayaç, e, toplam ve s değerlerini yazdıracak. Şöyle yapalım. Ve adedini yazdıracak. Şöyle yapalım. Bundan yanlış yaptık. Output. Bir tane daha bundan yapacağız bunun için. Adedi diye S'yi yazdıracak. Evet, bir tane daha. Evet. Daha sonra evet. Şimdi bunları düzenleyelim.
Ve daha sonra program bitecektir. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi kaç tane sayı gelecek? üç tane diyelim. beşe bölünecek sayı değerini gir. İlk önce on girelim. Bu tam bölündü. Daha sonra beş girelim. Bu da tam bölündü. Ne oldu? Toplamları on beş oldu. Adetleri iki oldu. Daha sonra altı girelim. Bu sonuçtan sonra bize, e, toplamı on beş, adedi iki değeri vermesi gerekiyor. Evet, toplamı on beş, beşe bölünebilen sayıların adedi iki. Şu mesajı yanlış yazmışız. Şurada. Adedi diyelim. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer dört değer girelim. dört tane girilecek. beşe bölünebilecek. on girelim. altı girelim. sekiz girelim ve yirmi girelim. Buna göre otuza dört demesi lazım. Evet. Ee, pardon. ikiye dört demesi lazım. iki tane tek bölünebildi. Diğerleri bölünemedi. Toplamları da otuz oldu. Ee, algoritmamız çalışmış oldu. Daha, e, bu videodan sonra AutoCAD, e, sınavının sorusunu da çizeceğim. Ben almıyorum o dersi. Soru elime gelecek. Daha sonra, e, sınav sorusu diye paylaşacağım o soruyu da. Şimdilik bu kadar. Videoların devamı yine gelecek. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.